Adana Karataş Kapı Köyü'ndenim. İsmim Hüseyin Arslangiray. 10 yıldır çiftçilikle uğraşıyorum. Şu anda fıstık hasadına başlamış bulunuyoruz. Fıstık şu anda 25 lira ile 30 lira arasında satılıyor. Maliyetlerimiz her ne kadar yüksek olsa da bize yine de kazanç sağlıyor çok şükür. Bu sene olduğu gibi bundan sonra da vatanımız, milletimiz için üretmeye devam edeceğiz.
İlimizde yer fıstığı yaklaşık 235 bin dekarda gerçekleşmekte. Bundan da 100 bin tonun üzerinde bir rekolte beklenmektedir. Dekara ortalama 400 kilogram ve üzeri bir verim elde edilmektedir.
Yer fıstığı genel olarak hem çerezlik hem de yağlık olarak kullanılmakta. Evlerde yemeklik yağ olarak da yeni yeni piyasada kendini göstermektedir. Yer fıstığı aslında tüm yağlık bitkilere nazaran daha yüksek yağ oranına sahiptir. %40 ile 60 oranına kadar yaklaşmakta. Bizim ilimizde üretilen yer fıstığında %52 civarında yağ elde edilmektedir. Yer fıstığının çerezlik ve hayvan yemi olarak da posasının kullanılması bölgemizde giderek artmaktadır. İçeriğinde özellikle yağ oranının yüksek olmasının yanında protein ve karbonhidrat yönüyle de zengin bir üründür. Yer fıstığı hasatı özellikle güney ilçelerimizde Türkiye'nin en erken hasatı başlamaktadır. Karataş bölgesinde şu an hasatlarımız başladı. Fiyatlar da tabii yeni oluşmaya başladı. Şu an 24-25 lira seviyesinde seyretmekte. Bu da çiftçimiz için memnun edici bir fiyat.